Merhabalar. Ben Ankara EK Koleji Türk Dili Edebiyatı Zümre Başkanı Tuğba Bademci. Bu yıl gerçekleştirilen TYT'de Türkçe sorularını incelediğimizde çok zor olmadığı, anlatım bozukluğu ve cümle türleri dışındaki tüm dil bilgisi konularının tarandığı tespit edilmiştir. Anlam bilgisi sorularının çoğunlukta olduğu sınav genel olarak değerlendirildiğinde orta seviyenin üstünde bir zorluk barındırmaktadır. Sonuç olarak anlam bilgisinin belirleyici olduğu bir sınav gerçekleştirilmiştir. AYT Türk Dili ve Edebiyatı sorularında müfredat dışı sorulara yer verilmemiş, Türk Edebiyatı ve anlam bilgisi taranmış, dil bilgisinden soru sorulmamıştır. Sınavın genel olarak orta zorlukta olduğu rahatlıkla söylenebilir.
Sevgili gençler, herkese merhaba. Ben Ankara EK Koleji Matematik Bölümü Zümre Başkanı Duygu Çakan. 2021 TYT ve AYT sınavındaki matematik ve geometri bölümü müfredata uygun sorulardan oluşmaktaydı. TYT sınavında geçen yıllara göre oldukça seçici ve zaman alıcı sorular bulunmaktaydı. Öğrencilerin bu nedenle zamanı kullanmakta zorlandıkları bir sınav olmuştur. AYT sınavında ise matematikte polinom ve türev soruların alışılmışın dışında olması, geometride ise yeni nesil soruların yoğunlukta olması nedeniyle sınavın belirleyici bölümünün matematik olduğunu göstermektedir. Bundan sonraki süreçte hepinize başarılar diliyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ben Ankara EK Koleji Fizik Zümre Başkanı Savaş Türkdoğan. 2021 TYT Fizik soruları 9. ve 10. sınıf MEB kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Soruların zorluk derecesi ve ayırt ediciliği orta düzeyde olup temel bilgilere dayalı ağırlıklı olarak yorum gerektiren sorulardan oluşmaktadır. AYT sınavı da yine 11. ve 12. sınıf MEB kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Bu sınavda zorluk derecesi ve ayırt ediciliği orta düzeyde olup ağırlıklı olarak temel bilgi ve yine yorum gerektiren sorulardan oluşmaktadır. Düzenli olarak sınava çalışan öğrencilerin rahatlıkla yapabileceği sorulardan oluşmaktadır. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.
Merhaba, ben Ankara EK Koleji Kimya Öğretmeni Miyaser Özel. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. 2021 TYT Kimya soruları genel olarak 9. ve 10. sınıf MEB kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Zorluk derecesi ve ayırt ediciliği 2020 TYT Kimya sorularına göre daha yüksek bir sınavdı. Bilgi ağırlıklı bir sınavdı. Sorular anlaşılabilir ve çözülebilir düzeydeydi. 2021 AYT Kimya soruları ise 11. ve 12. sınıf MEB kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. 8 soru 11, 5 soru 12. sınıf müfredatından çıkmıştır. Zorluk derecesi ve ayırt ediciliği orta düzeydeydi. Hepinizin hayallerinin gerçekleşmesi umuduyla iyi tatiller, başarılar.
Merhabalar, ben Ankara EK Koleji Biyoloji Zümre Başkanı Onur Aydoğmuş. Bu yıl 2021 TYT Biyoloji sorularını incelediğimizde 9 ve 10. sınıf kazanımlarına uygun olarak hazırlandığı görülmüştür. 3 soru 9. sınıf, 3 soru ise 10. sınıf kazanımlarına göre hazırlanmış. Sınava iyi hazırlanan ve dikkatli öğrencilerin rahatlıkla çözebileceği sorular olduğu gözlemlenmiştir. 2021 AYT biyoloji sorularına baktığımızda ise 11 ve 12. sınıf kazanımlarına uygun sorulduğu gözlenmiş. 11. sınıf kazanımlarından 7, 12. sınıf kazanımlarından ise 6 soru bulunmakta. Sorular anlaşılır bir dille hazırlanmış. 2021 AYT biyoloji soruları 2020 AYT soruları ile benzer ayırt edicilik özelliğinde ve zorluk düzeyinde olduğu gözlemlenmiştir.
Merhabalar, ben Ankara EK Koleji Coğrafya Zümre Başkanı Tamer Saydan. Sizlerle birlikte 2021 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavını geride bırakmış bulunuyoruz. 2021 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavında temel yeterlilik testinde yer alan coğrafya soruları 9 ve 10. sınıf müfredatı temel alınarak oluşturulmuştur. Soruların %60'ı 10. sınıf, %40'ı 9. sınıf müfredatından seçilmiştir. Sorular ortalama güçlükte olup düzenli ders takibi yapan, planlı ve programlı çalışan tüm öğrencilerin rahatlıkla yanıtlayabileceği sorulardan oluşmaktadır. AYT bölümüne, yani alan yeterlilik testi bölümüne baktığımızda ise burada sorulan soruların da 11 ve 12. sınıf müfredatından seçildiğini görmekteyiz. Buradaki sorularda ortalama güçlük düzeyine sahip olmakla birlikte yine düzenli ve planlı çalışan, ders takibi yapan öğrencilerin rahatlıkla çözebileceği sorulardan oluşmaktadır.
Merhabalar, ben Ankara EK Koleji Tarih Zümre Başkanı Görkem Demir. 2021 TYT tarih soruları beklediğimiz gibi yorum ağırlıklıydı. Müfredat dışı bir soru ile karşılaşmadık. 3 soru direkt yorum, 2 soru ise bilgiye dayalı yorum sorusuydu. AYT sınavına değinmek gerekirse, sosyal bir kısmı sorularının 3 yorum, 7 bilgi sorusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorular orta zorluk düzeyinde sorulardı. Sosyal iki kısmı ise açık ara geçmiş yıllara nazaran en zorlayıcı bilgi sorularından oluşmaktaydı. Hepinize iyi günler diliyorum.